Çantamızın şu yanlarını öreceğiz. Bunun için de 6 bu tarafa, 6 bu tarafa, 3 tane de ortaya boncuk ayırdım. Ben yerimi işaretledim. Şimdi bunu ayırdığım kısma bakın, şu ortada 3 tane kalacak ya. Bunu kenardan bir alıyorum. Şimdi ortadan bir alıyorum. Bu benim artık birleştirme köşem olmuş oluyor. Şimdi bunu şöyle yukarıya doğru çıkacağız. Şuradan şöyle yukarıya doğru çıkacağız. Sonra aşağı ineceğiz ve sonra tekrar yukarı çıkacağız. Yani şöyle göstereyim. Burada sol taraftaki boncuğumuza 1, 2 tane boncuk alıyoruz. Yüzük yapıyoruz yine. Ve diğer misinamı bunun içinden geçiriyorum. Artık burayı bu şekilde kilitliyoruz. Şimdi yukarı çıkacağız ya. Yukarı çıkacağımız misinamızı şöyle buradan geçiriyorum. Yani yukarıya çıkan taraftan bir boncuk alıyorum. Şimdi sol taraftaki misinama 2 boncuk alıyorum. Ve aynı işlemleri artık bu tarafa doğru, yukarıya doğru çıkartıyorum. Misinamı buradan aldım. Yukarıya çıktım. Ve sol taraftakine 2 tane boncuk alıp hemen yüzüğümü yapıyorum. Sağ taraftakine misinamız düğüm oldu. Şimdi 1, 2 misinamı yine boncuğumu alıp bu şekilde ilerliyorum.
En üst noktaya geldik. Bu sefer sola yaparsak misinamız yine üstte kalacak. Biz misinamızın sol tarafa gitmesini istiyoruz. Çünkü sol tarafta bir örmemiz gereken alanımız. Sağ tarafa boncuğumuzu alıyoruz. Sağ misinamıza yine iki boncuğumuzu alıp ilerliyoruz. Bunu aldık. Artık sağ taraftaki misinamıza boncuğumuzu koyup ilerleyeceğiz. Burada 3 tane boncuk alacağız. Misinamızı. Çünkü aşağı inmemiz gerekiyor ve burada bir tane boncuk, misinamız bir tane boncukta. Bir tane boncukta olduğunda 3 tane boncuk alıyoruz. Köşe kenarları çıkarken ki teknik yani. Ve misinamı diğer alt taraftan geçirip tekrar 2 tane boncuk alıyorum. Şimdi artık sona doğru ilerliyoruz. Burada son bir tane boncuğumuz kaldı. Biz artık diğer tarafa geçeceğimiz için burada şimdi normal örer gibi bu misinamı bu taraftan yine geçiriyorum.
Şimdi diğer tarafa geçeceğim için bu alttakine hani 3 tane boncuk vardı ya, ilk başlarken birini aldık. Şimdi ikincisini de aldık. Ve bir yana çıkacağımız için de buraya bir boncuk almam gerekiyor. Bir tanesi burada, bir tanesi burada ve diğerini de aldık ki kenarı yukarıya çıkabilmek için bir tane boncuk almamız gerekiyordu. Onu da aldık ve yine yüzüğümüzü yapıyoruz. Burada yüzüğümüzü yaptık. Artık kapatmamızı bu kısmı bu sıra bitti. Şimdi artık son üçüncüden de tekrar geçiriyoruz. Bir üste çıkmamız için şöyle bir U şeklini verdiğimiz alan tamamen bitecek. Şimdi normalde örerken bir burada oluyordu. Burada kilitliyorduk. Buradan geçiriyorduk ve iki boncuk alıp çıkıyorduk. Şimdi bu sefer artık bu tarafla da birleştireceğimiz için buradan tekrar bir boncuktan geçiriyoruz. Şu boncuktan da tekrar geçiriyoruz. Ve artık üst sıraya ulaşmış oluyoruz. Burada yine boncuğumuza yüzüğümüzü yapıyoruz. Diğer misinamızı içinden çıkartıp bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir sağ taraftaki misinadan boncuğumuzu geçiriyoruz. Bir de sol taraftaki misinadan boncuğumuzu geçiriyoruz. Bir tane boncuk alıp yine yüzüğümüzü yapıyoruz. Ve hep bunu bu şekilde ilerleteceğiz. Bir soldan bir sağdan yapıp bu kısmı kapatmış olacağız. Burada bir hata oldu. Misinamı yanlışlıkla çıkarttım.
Artık sonuncu kısımdayız. Burada yine aynı işlemleri yapıyoruz ve bu kenarımız bitmiş oluyor. Sonra ardından diğer kenarı yapacağız. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi ben bu tarafı da yaptıktan sonra artık şu ağız daraltma kısmını yapacağız. Yapıp geliyorum. Şimdi ben kenarlarımı tamamladım. Tamamladığım kenarlardan 1, 2 ve 3. Şimdi şurada 3 tane boncuk vardı ya, yani şöyle. 1, 2, 3 ve bunu bu şekilde sabitliyorum. Tutuyorum elimde. 1, 2 ve 3. 3 tane 3. Boncuktan yine ortalama nasıl diyeyim, 1 metre boncuk yeterli olacaktır. Bunu bu sefer bu üçünden geçiriyoruz. Arada 3 tane bırakmıştık. Üçünden geçiriyoruz. 5 tane bıraksanız da yine üçünden geçirmeniz gerekiyor. Biz fark ettiyseniz örerken boncukların kare formunu almasını sağlıyoruz. Bir bakın şimdi bunu bu şekilde tuttuk ve şimdi sol tarafa, yani herhangi bir misineye bir tane boncuk aldık ve bunu, yani şu kısmı tekrar anlatayım. Burada 3 tane boncuğumuz vardı bizim örerken. 3 tane boncuğun ortasındaki boncuğu baz aldım. 1, 2 ve 3. Bir buradan, bir buradan, bir buradan. Toplamda üçünden de geçirmiş oldum. Üçünden geçirdiğim misinamı, boncuğumu, misinamı, boncuğum. Üçünden geçirdiğim misinamı şimdi orada tutuyorum ve bir tane misina, bir tane boncuk geçiriyorum. Artık bunu böyle kilitliyorum. Kilidimi yine boncuğumun ortasına getirmeye çalışıyorum. Artık en son kenar yaparken hani bir sağdan misina, bir soldan misina geçirmiştik ya. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Bir sağdan ve bir soldan misinamı geçiriyorum.
Burayı bir kapatmaya çalışıyoruz yani anlayacağınız. Bir tane geçirdim. Bir sağdan bir soldan misinalarımı geçirdim. Yani bir sağ bir sol dediğim, şimdi biz burayı en alttan 3 taneden geçirip bir tane burada kilitlemiştik. Sonra kilitlenen misinanın bir sağında bir solunda boncuk kaldı. Bunu bir buradan bir buradan geçirdik. Geçirdikten sonra yine burada boncuğumuzu birleştirdik. Boncuğumuzu birleştirdikten sonra tekrar bir buradan bir buradan geçirdik ve şimdi tekrar boncuğumuzu birleştireceğiz. Bir tane boncuğumuzu aldık ve misinamdan birleştirdim. Misinada birleştirdim. Bakın bu şekilde bir form oldu. Burayı da yine aynı şekilde yapacağız. Ve ardından şuradan böyle bir kapak yapacağız. Ama önce bunu buradan gizleyeceğiz. Biz bir paketten iki çanta çıksın istediğimiz için bu şekilde yapıyorum ben. Çok fazla boncuğum da kalmadı zaten. Sadece askılarında kullanabileceğim bir boncuk olacak. Ama yetişkin boy yapmak istediğiniz takdirde burayı, bunu böyle döne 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 çıkıp çıkıp, daha önce de anlatmıştım o modeli. Videolar kısmından bulabilirsiniz. Bu şekilde bir askıda oluşturabilirsiniz. Ama biz artık bunu burada kapatıyoruz ve misinamızı gizliyoruz. Normal daha önce anlattığım gibi, gösterdiğim gibi. Misinamın şöyle mesela bunu buradan aldık. İki, şimdi bizim misinamız hem sağda hem solda oluyor ya, ikisi için de aynı şeyi yapmayı unutmayın lütfen. Kestiğiniz takdirde zaten örgünüz açılır. Boncuklarınızın hepsi açılır. Misina çok kaygan bir plastiği, materyali var. Düğüm tutmuyor zaten çok fazla. O yüzden böyle birbirinden geçirerek bir nevi kilit sistemi uygulamış oluyoruz. Bunu ben en az 15 tane boncuğun içinden geçirmem gerekiyor ki sağlam olsun. Şimdi ben bunları buradan geçireceğim. Bu tarafı da öreceğim ve artık kapak kısmına geleceğiz. Onları tamamlayıp geliyorum. Yani bu tarafı öreceğim ve iplerimi gizleyeceğim ve kapak kısmında görüşmek üzere. Ben bu kenarı da tamamladım. Şuraya bir halkamı taktım. Hatta şöyle burayı da birlikte takalım. Benim halkam dediğim gibi şöyle bir yaylı bir halkaydı. Bunu şu misinanın köşesinden, daha büyük halka olsa daha rahat tabii geçer ama bunu da bir şekilde takacağız.
Ve bu şekilde oldu. Şimdi bu kareden sonra 1, 2 değil 3. boncuğa misinamızı takıyoruz. Ve şimdi artık sol tarafa gelerek bir kapağını oluşturacağız. Yani şu kısmını. Bu kapağını yapıyoruz şu anda. Şimdi dediğim gibi 1, 2 ve 3 değil üçüncüsüne misinamızı geçirdik. 3 tane boncuğumuzu aldık. Misinamızı ortalayıp 3 tane boncuğumuzu aldık. Ve bir bakın bu şekilde yine örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada üçüncüden başlamıştık ya, şu yandan sonra şu kısım 1 diyelim, 2, 3, dördüncüye atmış olduk. Yani şeyi bir üst sıraya geçme kısmını. Yani 1, buradaki karenin dışında 1, 2 değil üçüncüye atlamış oluyoruz. Ama şuradan sayarsanız da burayı 1, bu 2, bu 3 ve dördüncüyü almış olduk. Şimdi artık normal örmeye devam ediyoruz. Buradaki bıraktığımız boşluğu aynı şekilde bu tarafta da bırakıyoruz ki eşit bir görüntü olsun istiyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Şimdi daha da az kaldı. Şimdi 5 tane yaptık. 6. Kısma geliyoruz. Normal yine örer gibi geldik buraya. Şimdi şuradan bununla birlikte dördüncüye batmıştık ya, burada başlamıştık ya. Tekrar sayalım. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü de bu sefer yukarı çıkmamız gerekecek eşit olabilmesi için. Şu kare dışında da üçüncü demiştik. 1, 2 ve üçüncü olmuş oluyor. Yani bu üçüncüye artık bir üst sıraya geçeceğimiz için de sol tarafa değil, normalde bu taraf bu şekilde örüyorduk. Şimdi bir üst sıraya geçeceğimiz için bu taraftaki Misinaya boncuklarımızı takıyoruz. Ve örmeye devam ediyoruz. Şimdi yine başlarken 3 tane alıyorduk. Yine 3 tanemizi alacağız. Şimdi artık dediğim gibi normal örmeye devam edeceğiz. Kaç sıra öreceğiz? Hemen söyleyeyim. Bakın, bu boncukta düğümümüzü ortalayıp unutmadan hemen yan tarafından geçiriyoruz. Yan taraftaki boncuktan da bu misinamızı geçirip bir üst sıranın işlemi için bu tarafa boncuk alacağız. Ama kaç sıra öreceğiz şimdi burayı? 6 sıra öreceğiz. Şimdi biz ikinci sıradayız. İkinci sıra yarım. Diğer sıraları da tamamlayıp geliyorum.